Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Boğa Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Evet, fala inanmayalım, falsız da kalmayalım canlar. Hadi bakalım. Evet, biraz sıkıntımız var maalesef. Bak şimdi burada kafanın içinde kocaman bir soru işareti var. Şimdi aslında burada büyük bir kalp çıkmış. Aşk konularıyla ilgili. Aşk konularıyla ilgili ya da hayatındaki insanla ilgili kendini biraz kırgın, üzgün, yani bu dönemde biraz hassas hissediyor olabilirsin. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı çıkmışsın. Şimdi aslında para konuları ile ilgili, maddi anlamda para konuları ile ilgili güzelleşmeler olmaya başlıyor. Evet, eline güzel bir para geçecek gibi görünüyor. Şimdi şurada gördün mü şuradaki kocaman kalbi? Aydınlık, tertemiz bir kalp çıkmış. Şuradan bir tane kalem bulayım. Hı. Bak şimdi şurada görüyor musun? Aydınlık, temiz bir kalp. Yalnız alt tarafı henüz oluşmamış. Şu üstlerindeki şişkin yerleri var ya kalp simgesinin. Şişkin yerleri oluşmuş ama henüz alt tarafı oluşmamış, oluşmak üzere. Şimdi burada görüyor musun? Bir tane böyle uzunca bir sopa. Sanki böyle şey gibi. Bak şu. Sanki böyle ucunda bir süpürge var. Hani böyle büyük çalı süpürgeleri olur ya. İşte burada bununla sıkıntılarını süpürüp temizleyip kurtulmak istiyorsun sıkıntılarından. Ama şimdi ne olmuş biliyor musun? Bak burada 1, 2, 3, 4 ve 5 kişi. Bunlar senin ailen. Bir de burada bir kişi daha var. Bunlar senin ailen olabilir. Şimdi <clears throat> evet, maddi anlamda rahatlamaların var. Ama bir taraftan da ailenle ilgili, yani böyle ailenle ilgili üzerine kalmış işler, <laughs> üzerine yıkılmış işler var ve bunlarla da bir taraftan ilgilenmek zorundasın. Şimdi hem aile konuları, hem senin kendi problemin, hem maddi sorunlar böyle gerçekten her taraftan üzerine üzerine geliyormuş gibi hissediyor olabilirsin. Yani bazen şimdi bütün bunlarla ilgilenmekten kendini unutmuşsun. Bazen gerçekten kendine bile yetmediğini hissediyorsun. Bak burada hayatındaki insanla bir arada olmak istiyorsun. Onunla güzel şeyler paylaşmak istiyorsun. Güzel vakitler geçirmek istiyorsun. Ama bir taraftan da üzerine yığılmış olan bir sürü işlerin var. Ve gerçekten sırtında, belinde ağrılar hissedebilirsin. Neden? Çünkü taşıyabileceğinden fazla yükler taşıdığın için bu durumlarda olabilirsin. Kapı çaldı. Şimdi evet, nereye yetişeceğini, hastayım ya. <laughs> Laflar da hırp diye gidiyor. Evet, nereye yetişeceğini şaşırdığın bir zamanda olabilirsin. Yalnız böyle evet, arkadaş çevren çok yoğun. Şimdi ne bileyim böyle Arkadaş çevrenle yeni arkadaş çevrelerine girebilirsin. Yeni insanlarla tanışabilirsin. Yeni insanlar sana iyi gelebilir. Ama böyle geçmiş konular, aile içi meseleler, böyle hep ikili ikili görüşmelerim var. Evet, maddi konularda çok güzel destekleniyorsun. Ama bak şöyle bir durum olabilir. Şimdi maddi konularda destekleniyorsun ama bir o taraftan da harcamaların artıyor. Evle ilgili, aileyle ilgili bir taraftan da sorumlulukların, harcamaların artıyor. Hani gelen para belki de gidiyor gibi de olabilir. Şimdi <clears throat> gerçekten çok sinirli olabilirsin. Hani böyle bazen olur, insanın sorumlulukları çok artınca sinirleri yükselir. Evet, sen de böyle bir süreçten geçiyor olabilirsin. Hani çok sinirli olabilirsin. Etrafındaki insanları kırabilirsin. Sonra kırdığına, şimdi aslında yufka da yüreklisin. Sonradan kırdığına hani sesini yükseltirsin. Sonradan da pişman olursun aslında kırdığına. Ama sen şu aralar biraz böyle kendi içine çekilmek isteyeceksin. Şimdi bileyim evde, ev ortamında bir takım olumsuzluklar yaşanabilir. Yakın çevrede olan olayların ortasında bulabilirsin kendini. Çok dikkatli ol, sinirlerine hakim ol. Çünkü böyle bir ne bileyim böyle bir kalabalıkların arasında kavgalar, tartışmalar patlak verebilir. Sakin kalman senin için çok iyi olacak. Şimdi böyle ailene evet çok fazla destek veriyorsun, çok fazla kol kanat geriyorsun. Ama sanki sen onlardan gerekli desteği alabiliyormuş gibi değilsin yani. Evet. Maddi konularda gelişmeler, sosyal çevren çok hareketli. Kendini böyle bazı organizasyonların içerisinde, ortasında bulabilirsin. Evde bazı sorumluluklar dediğim gibi üzerine kalmış gibi olabilir. Bunun dışında aslında peş peşe gelen haberler. Bak şimdi burada bir anahtar çıkmış. <clears throat> Demek ki bir hani böyle ve anahtarı şöyle göstersem görebilir misin acaba? Bak şimdi. Dur, nereye gitti bu? Heh, bak şimdi. Anahtarımız şurada bak. Görüyor musun? Böyle anahtarın uçlarında kanatlar var resmen ama bir anahtar. Demek ki böyle hızlı bir şekilde sana gelecek olan bir kısmet. Şurada sanki büyük bir kalp, kalbin içinde bir tamir anahtarı. Eğer sevdiceğinle aranda problemler varsa bunların hepsini tamir edeceksin inşallah ilerleyen günlerde. Aydınlık kapılar açılıyor. Önünde burada ters dönmüş bir kuş var. Bak kuşun kanadının üzerinde bir tane yelkenli gemi gibi bir şey çıkmış. Yani yelkenli tekne gibi. Burada iri yapılı bir erkek, şurada iki kişi, aralarında bir bebek. Bu üç kişi arasında yeni bir başlangıç. Bu ne olabilir? Belki yeni bir iş başlangıcı yapacaklar. Yeni iş yapmak için bir araya gelip karar alacaklar. Burada birisi var. Bu da uzaktan bunları dinliyor ama bunların içerisinde değil. Bak kollarını bağlamış. Hani bunlardan bilgileri alıyor ama bunlarla iletişim içerisinde değil gibi görünüyor.
Burada minik bir, bak görüyor musun? Minik bir salyangoz gibi bir şeyin sırtına binmiş birisi var. Birinin bir ev hayali var. Ama bu ev hayalinin gerçekleşmesi umudu o kadar küçük gibi görüyor ki. Yani olmaz ya diyor ama o umudun üstüne binmiş aslında. Ama olmayacağını da düşünüyor bir taraftan. Burada bir kulak çıkmış. Bir sürü yeni bilgiler duyacaksın. Bak burada görüyor musun? Yüz hatları görünmeyen, yüz hatları olmayan bir bayan. Yani yüzün bak gözleri, burnu, ağzı yok ama yüzü var. Kafasının üzerinde, ellerini de şöyle yukarı kaldırmış, kafasının üzerinde bir şey taşıyor. Bak burada başka biri var, o da kafasının üzerinde bir şey taşıyor. Bir taşınma durumu gibi bir şey varsa bununla ilgili de önümüzdeki günlerde bayağı bir hareketlilik olacak gibi görünüyor. Hadi bakalım. Evet, süzelim bakalım fincanımızı. Siz de bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar. Evet, şimdi sen buradasın ve elinde kocaman bir bahçe makası var. Bak, görüyor musun? Bu aşağıda da sıkıntılar var. Şimdi burada başka biri var. Aranızda biraz bu sıkıntılardan dolayı aranızda gerginlikler, böyle birazcık soğukluklar, birazcık uzaklaşmalar olmuş. Senin elinde bir bahçe makası, bu sıkıntıları böyle kesip atmak istiyorsun. Bunu da yapacaksın ya, bunlardan kurtulacaksın. Bak üzerindeki yüklerin de çoğunu atacaksın, onlardan da kurtulacaksın. Hanende bir temizlik harekatı başlatmışsın. Burada bir sevineceğin güzel bir gelişme var. Burada görüyor musun? Sanki burada bir bayan var. Sanki bayanın kucağında ya bebek ya çocuk var. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Senin belki de senin bir ailen vardır. Ancak hani böyle anne, baba, kardeşler olan ailenle daha çok ilgilisindir. Bundan dolayı aranızda soğukluk, aranızda mesafeler açılıyordur. Bunun farkında değilsindir. En son farkına varacaksın ama bak dikkat et, o zaman da geç olmasın senin için. <clears throat> Burada kendini çok yalnız hisseden biri var. Böyle bir odanın içerisinde kendini gerçekten çok yalnız hissediyor. Evet, bir bina var. Bu bina ile ilgili bazı sorumluluklar, bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntıları da hep sen yüklenmek zorunda kalmışsın ama inşallah senin hayrına olur, ne diyeyim. Bazı kuş, bak kuşu görüyor musun? Ağzını açmış yavrularını besler gibi. Demek ki maddi konularda eline geçecek güzel paralar olacak. Burada diyor ki sana hani harcamalarına, ödemelerine dikkat et.
Hani gelen para hemen gidebilir. Neden bu paranın bereketi yok? Niye böyle oluyor falan gibi düşünüyor olabilirsin ama gelen gidiyor, yani harcamaların çok. Daha şanslı bir sürece giriyorsun. Evet, gizli düşmanların var. Bunlarla birazcık mücadele edeceksin gibi görünüyor. Hayatında hızlı değişmeler oluyor. İş konularıyla ilgili de yeni başlangıçlar yapacaksın. Kendini bu aralar aşırı derecede duygusal hissediyor olabilirsin. Ama sabret, hayatına düzen gelmeye başlıyor istediğin gibi. Evet, daha konforlu, daha düzgün, daha güzel bir hayata çekilmek istiyorsun. Şimdi biraz zorlanıyor olabilirsin ama bu zorlanmalar geçecek gidecek, merak etme. Aşk konusuyla ilgili, hayatındaki insanla ilgili kararsızlıkların var ve bunlar gerçekten böyle kafanda büyüyerek bu sorunlar neyse büyüye büyüye çoğala çoğala gidiyor. Çözüm yolları gelecek ama aklın karışık, aklın çok karışmış. Önemli ayrıntılara diyor, akıl karışıklıkların için ayrıntılara odaklan diyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun ve artık böyle artık neyle uğraşıyorsan ya da neyi istemiyorsan ondan özgürleşeceksin diyor. Bazı riskli kararlar alabilirsin ama aldığın kararlar seni güçlendirecek. Evet, aldığın kararlar seni güçlendirecek, hayatına inşallah güzellikler gelmeye başlayacak diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Siz <laughs> seviyorum sizi. Hoşça kalın.